Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Hepinizi çok özledim, hepinizi çok seviyorum. Öncelikle kanalıma abone olup bu videoyu beğenip şöyle sağ tarafa kaydırıp ücretsiz hype puan verirseniz çok sevinirim. Kanalımı daha fazla paylaşıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinizin sıradaki videoda hangi konunun olmasını, konuşulmasını istiyorsanız, hangi yemeğin mukbang olmasını istiyorsanız, yani yapmamı istiyorsanız, yememi istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim için de fikir oluyor. Sizin fikirlerinizi önemsiyorum. Çünkü sizinle büyük bir aileyiz. Göbeğim kadar büyüğüz. <laughs> Artık zayıflıyorum. Ee, bugün böyle e, zincir çiğ köftecilerin çiğ köfte dürümlerinden söyledim. Onları şimdi sırayla videoları açacağım. Ay, videoları açacağım demişim. Çiğ köfteleri açacağım. Ondan sonra onları değerlendireceğim, kıyaslayacağım bir video olacak. Ee, umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Şimdi artık hemen başlıyorum. Fiyatları da burada zaten. Hepsine dürüm söyledim. Kimin işte mega dürüm söyledim. Kimin normal dürüm söyledim. Tadlarına bakacağım. Midem bugün dımtıs dımtıs olacak yani. <laughs> Ama ne yapayım, çok seviyorum zaten çiğ köfte. Şimdi öncelikle e, bu arada tüm ürünleri kendim aldım. O yüzden reklam ve işbirliği tabii ki yok ne yazık ki. Yazın bana ki olsun. Ee, ama çiğ köfteleri kendim aldım. Yani burası bin lira civarında tuttu. Ee, Mega çiğ köfte dürüm var. Ee, o şey hangi markamış bakayım. O ses çiğ köfteden söyledim. Bazılarını hiç yemedim. Bazılarını yiyorum ara ara. Ee, yüz doksan liraya almışım onu. Onun dışında Ömer Usta var. Bu iki yüz elli lira civarındaydı. Fişini koymamışlar. Şey var. Adı ne? Neresi burası be? Bir sürü şey istemiş. Allah Allah, ismi yazmıyor. Neresi burası? Komagene herhalde. Komagene'yi de ne kadar almışım? yüz otuz beş liraya almışım. Bedava. Vallahi bedava. Şu şey de en son bu ne? Arsemiye. Bu da iki yüz otuz lira. Vallahi bedava. Şey, o yüz otuz liralık bence muhteşem bedava. Çok güzel. Şimdi açacağım hepsini. Heyecanlıyım. Ama o kadar açım ki size anlatamam. Kaç saattir hiçbir şey yemedim. Yanlarına şöyle kimi ayran koymuş, kimi şey koymuş. Menülü aldım genelde. Ben Doritoslu çiğ köfteyi seviyorum ama bu Komagene. Ee, şey olduğu için adı ne? Tadını bozmasını istemediğim için sadece çünkü çiğ köftenin tadını e, istiyorum. Yemek, anlamak. Aa, bu çok küçük. Ömer Usta'nın çok küçük. Arsimyan da küçük aslında. Bunlar normal boyutlar mı bilmiyorum. Ben hep mega söylüyorum.
O ses... Bu ne? Bu da küçük. Onun da ayranı var böyle minnak. Küçücük. Bu arada ışığımı umarım beğenmişsinizdir. Yeni tripod aldım, koydum falan. Çok mutluyum. Her şeyi yavaş yavaş düzene sokuyorum. Umarım siz de videolarımı izliyorsunuzdur. Yani mutlusunuzdur izlerken. Ara ara düşüyoruz, ara ara yükseliyoruz ama düşmez kalkmaz bir Allah bir şekilde ilerliyor. Şimdi ay- ayranlara bayılırım zaten. Vallahi bunları nasıl açıp şöyle açayım hepsini. Önce ayranların mı tadına baksam? <laughs> Yes var, yes var. Hemen bir saniye açıyorum. Gerçekten ben çok seviyorum ya. Bence çok güzel bir video oldu. Sıradaki videoda neleri kıyaslayayım onları yazın bana. Vallahi bayılıyorum. Bol ayranlı. Gece artık yani sabaha kadar fosur fosur uyurum diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle Arsemia'ya bakacağım. Ee, bunu çok uzun zamandır yemiyorum. Şöyle göstereyim. İçi dolu dolu gözüküyor. Hmm. Turşuya bayılıyorum. Arsemia'nın doluluğu güzel. Arsemia'nın doluluğunu beğendim. Şu ayranı deneyeceğim, Torku. Arsemia'nın doluluğu güzel. Komagene uzun yapmış. Çok ucuz ama yüz otuz lira. Ha, onun lavaşı da güzeldi bu arada Arsemia'nın. Bunun lavaşı biraz çiğ gibi. Şöyle göstereyim. Bu arada yiyorum. Bunda hala tam bir çiğ köfteye ulaşamadım. Hepsini yüz elli gram seçtim ama muhtemelen bunda çok az ince bir tabaka yapmışlar. Ne yazık ki. Yani bu öğrenci dostu bence. yüz otuz lira çok uygun.
Yani uygun. En son değerlendireceğim. Bu şey çiğ köfteci Ömer Usta. Ömer Usta benim çocukluğum açıkçası. Yıllardır yiyordum. Oturduğumuz yerde de yıllardır şubesi var. Bu da küçük gibi ama bayağı dolu dolu. Acaba bu Ömer Usta başka bir Ömer Usta mı? Hala lezzetini alamadım. Son olarak o sesi deneyeceğim. O ses hiç yemedim diyebilirim. Gerçekten hiç yemedim. Bunun şekli kötü mesela. Şu an o seste çok baskın bir baharat tadı geliyor. Yani e, o sesin ayranına da bakayım. Yani bunları arasında beni şu çok şaşırttı Ömer Usta. Çünkü Ömer Usta zaten yıllardır yiyordum ama farklı bir şube mi bilmiyorum, anlamadım. Bunu çok beğenemedim. Benim en çok beğendiğim Arsemio oldu. Garip şekilde. Çünkü dolu doluydu ve lezzetliydi gerçekten. Ee, onun dışında sıralamaya koyacak olursam bir Arsemia, iki Ömer Usta, yani üç Komagene, dört de O Ses. Çünkü ee, üstüme de dökmesem şaşardım.
Ben bu arada kapak fotoğrafı seçmeyi çekmeyi unuttum. Ne yapayım anam, bu da kapaksız olsun. Böyle koyayım kapak. Onun dışında bu çok güzel yani. O şeylerin yanında çok iyi ama hep hiçbiri aslında beni çok tatmin etmedi. Ya bundaki çiğ köfte güzel ama iç harcı da güzel. Ama yalap şap oldu biraz midem ama en azından bol bol ayran içeyim. Hala Ömer Usta'da sorun ne anlamadım. Yani ben bu kombinasyonda en çok Arsemia'yı beğendim. Damak tadı mı gitti bilmiyorum ama benim sıralamam bu şekilde. Vallahi çiğ köfteyi o kadar çok seviyorum ki, o kadar çok bayılıyorum ki. Size anlatamam. Yani e, burada saatlerce yerim bunları ama tabii ki her zaman bence en lezzetlisi ev yapımı. Çiğ köfte evde ben de kendim yapıyorum genelde rondo yardımıyla. Ondan sonra biraz yoğuruyorum falan. Hem pratik oluyor hem lezzetli oluyor. Ee, ama bunlar da iyi ortalama yani. Aslında hepsi iyi. Şu kesinlikle öğrenci dostu. Yani yüz otuz lira bence muazzam bir fiyat. Bilmiyorum, belki indirim mi vardı falan ama gerçekten uygun. Arkadaşlar yüz otuz liraya ne var Allah aşkına? Hem de dibine de yapışmış. Dibine yapışan <laughs> şeyler güzeldir. Sadece ya bu yemek için yenilir. Öyle diyeyim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben zaten çiğ köfteye bayılıyorum.
Arsemia güzeldi. Ee, onun dışında çok şey yok açıkçası. Wow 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 oh my god olduğum bir şey yok. Hiçbiri beni o hale getirmedi ne yazık ki. Daha çok deneme videosu için kanalıma abone olabilirsiniz. Sırada hangi videoyu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Işığım güzel olmuş ama değil mi? Mikrofon da var. Allah'ım her şey oluyor. Gerçekten her şeyi çok güzel yaptım. Zaten bu şey de şeyden BİM'den aldım. Tripodu. Hem de iki yüz yetmiş liraya muazzam yani. Çok bayıldım. Çok güzel. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hayatınız umarım güzel şekilde gidiyordur. Bazen düşüyorum ben de. Çok düşüyorum hatta. Zorlanıyorum. Artık şey diyorum. Herhalde yapamayacağım. Yani gücüm yok. Dermanım yok. Yani çok zorlandığım da oluyor. Ama ee, bir şekilde tekrar kalkıyorum. Kendi motivasyonumla, dostlarımın motivasyonuyla. Sizin motivasyonunuzla sizi çok seviyorum. Hep yanımda olun. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sana söz yine baharlar gelecek.